Polonya'dan herkese selamlar arkadaşlar. Yine fiyat içeriğimizle karşınızdayım. Bugün sabah sporumu yaptım ve üç adet muz almak için de markete geldim. Polonya'da üç adet muz ne kadar yapıyor ve kaç gram geliyor? Bunu size teker teker göstereceğim. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Polonya ve Avrupa'da şöyle garip bir kültür var. Sabahın saat yedi buçuk sekizi gibi marketler açılır ve içeriye hep yaşlı insanlar girer. Şöyle göstereyim. Yani bunlar da sırayı bayağı dolduruyorlar, intikal ediyorlar. Bilmiyorum. Herhalde canları sıkılıyor yerde. Torunlarına falan bir şeyler almak için geliyorlar. Şimdi marketten çıktım. üç adet muzumuz hemen kolumun altına sakladım. Kimseye vermeyeceğim, ben yiyeceğim. Şimdi muzumuz beş yüz kırk beş gram, üç nokta on zloty. Yani kilosu altı zloty'ye denk geliyor. Şöyle gösteriyorum. üç adet muz yarım kilo yapıyor. üç nokta on zloty. Bilmiyorum artık değerlendirmesini.